Erdoğan'ın aradığı fırsat önüne geldi. Seçim öncesinde çok büyük koz. Gazeteci Serdar Cebe Oda T V'de yayınlanan haberinde, A B D'nin Halk Bankası için düşündüğü ceza, Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliği konusunda pazarlık konularının başında gelecek dedi. Gazeteci Serdar Cebe Oda T V'de Halkbank davası ve Erdoğan'ın elindeki Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya girme taleplerini veto edebilme hakkı kozunu değerlendirdiği dikkat çeken bir yazı kaleme aldı. Serdar Cebe'nin haber analizi şu şekilde. Finlandiya ve İsveç liderleri geçen hafta Beyaz Saray'da Başkan Joe Biden tarafından ağırlandı. Tayyip Erdoğan yönetiminin eline önemli bir fırsat geldi. İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliklerine şimdilik direniyor. Şimdilik diyorum çünkü Erdoğan önce esas pazarlık etmek istediği sorunlar için A B D'den yüz bulamıyor. Esas mesele İsveç ve Finlandiya'nın terör örgütü P K K'ya verdiği destek mi? Önce bu soruya yanıt verilmeli. Görünüşte, Türkiye haklı, diyen sesleri duyabiliyoruz. Bence de eğer A K P'nin pazarlık etmediği başka konular yoksa terör örgütüne destek veren bu iki ülkenin NATO'ya girişine Türkiye tarafından onay verilmemesi gerekir. A K P'nin değişken dış politikası al-ver ilişkisi üzerinde kurulmuştur. Yani A K P'nin sorunu ne İsveç ne de Finlandiya'nın NATO üyelikleridir. Erdoğan öncelikle kendisini görmezden gelen A B D Başkanı Joe Biden'a görünür olmak istiyor. Birinci öncelikli sorunu bence budur. Buna rağmen Biden yönetimi yine bana göre A K P ve Erdoğan için verdiği sözleri tutamamıştır. Afganistan hüsranında Türkiye'ye bel bağlamış, bunun zararını binlerce kaçak Afgan'ın Türkiye'ye giriş yapmasıyla Türk halkı ödemektedir. Türkiye'nin S dört yüzler Türkiye'de dururken, E F otuz beş programına tekrar dahil olmak istemesi bir hayaldir. Buna rağmen Biden yönetimi E F on altı alımı ve modernizasyonu konusunda ufak bir adım atarak Kongre'den Türkiye'nin taleplerinin bir kısmını karşılayacak paketi geçirmek istiyor. Biden, bir parça bal sürüyor, demek yanlış olmaz. Bir sorun da Türkiye'nin Rusya'ya, hayır, diyememesidir. NATO'nun İsveç ve Finlandiya'yı yeni üye olarak alması, Putin'in elini zayıflatacak. Ama Erdoğan, Putin'e bir cephe almayı şu durumda göz önüne alacak gibi durmuyor. Halk Bankası havucu. Ama asıl sorun başka bir pazarlıkta olabilir mi? Yani Halk Bankası'na kesilecek milyarlarca dolarlık ceza için olabilir mi? A B D Türkiye'ye, ne vereyim abime, henüz demedi. İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği için, ne vereyim abime, derse A B D, Türkiye'nin ilk isteği sizce ne olur? Bence Halk Bankası'na yazılacak cezalar olur. Bekleyip görelim sonuna kadar Tayyip Erdoğan ne kadar direnebilecek?